Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma bir duyuru videosu yaptım. Bundan önce şimdi bir video yapacağız. Eğlenceli bir şeyler yapacağız tabii ki. Yanımda Elif var. Bildiğiniz gibi ikimizin kanalı yani. İkimiz çalışıyoruz. Hadi gel bir şeyler yapalım.
Hadi.
Ne yapsak?
Hmm, o zaman lip balm sürelim arkadaşlar. Hı.
Arkadaşlar Elif'in videosundan bir video açıp izleyelim mi? İyi olur mu?
Hı hı.
Tamam hadi Elif'te şey var. Ee,
Kanalım var.
Ağrı yok senin. Ee, e, Elif'in tableti var arkadaşlar. Oradan bir şeyler şeyle bakacağız.
Hı hı.
Sonra güzel şeyler yapacağız arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar.
Uy.
Hadi bakalım izleyelim. Hemen şöyle. Bakın tabletime.
Bir de telefonla çekiyoruz arkadaşlar.
Ah, bataryam çıkın olsun. Ben burada şuradan şöyle lip balmlara bakıyordum.
Ee, ya Elif.
Hayır, ilk önce arkadaşlarımıza gösterelim.
Oh, how cute is this? We have a snow cone shaped lip balm. And then, a strawberry sorbet
İngilizce bu arada.
Hadi ya başka bir şey bakalım.
gloss.
Yok.
And then we have
Arkadaşlar bir şeyler bakacağız, sonra da güzel bir şeyler yapacağız. Belki ana, e, annemden kaçırır oynarız. <laughs>
Şimdi oynamaya ne dersiniz?
Çok iyi fikir. Hadi gelin arkadaşlar.
Hadi gelin. Kapıyı yavaşça açmamız gerek.
Arkadaşlar kapı açık. Arkadaşlar şu an kaçıp odamıza geldi.
Göstereyim.
Burada bir tane biz arkadaşlarımız var. Boş verin. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar gel.
<laughs> Merhaba. <laughs> Yanlışlıkla çıkarttım.
Hadi biz yukarı yapalım.
Ana ne bakıyorsun?
Göklerine bakıyor. <laughs> Yürü. Yürü.
Dur. Arkadaşlar bilgisayarımıza bakalım. Şeyler oynayalım.
Aynen bilgisayar doldu. Ben onu ben taşırım. Senin de. Demek ki şey olmaz. Hadi gelin bilgisayardan oynayalım.
Gel.
Evet, benim kucağımda duracak maalesef.
Ya.
Ama o zaman taş kağıt makas oynayacağız.
Mızıkçılık yapmayacaksın. Bir şeyler yazacağız.
Tamam o zaman.
Harfleri vereceğiz, bileceğiz. İlk önce ben.
Tamam. Tamam. Ver ben hemen video.
Yo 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 yo.
Hayır, no, no.
Yo. Seyirciler görecek. Hadi seyirciler.
Ya. Tamam pekala.
Yolladım şimdi bu kağıtlarını kahveye bakalım kaç para isteyecek.
Ha tamam.
Ready to learn with the except Create a name.
Şimdi bir şeyler yazacağız. Göstermeden.
Ya arkadaşlar. Ben tutayım.
B Y U L E N T.
Tamam.
Harflerini alayım.
Veriyorum. B I L B G U U I N T.
Blue.
Hayır, çok yaklaştın.
Blue.
Çok yaklaştın dedim.
Blue.
Hayır, çok yaklaştın.
Balon.
Hayır, benim benim bir şey.
Blunt.
Doğru.
Ben de sıra. Şimdi ver seyirciler görsün.
Evet, sarım.
Hayır ama seyirciler görmesi gerek. Evet seyirciler. Bakın şimdi. O ne yapmışsın? Evet, birazcık şey yapayım. Hı, evet. Şöyle görüyorsunuz.
Create a name.
Bakalım siz görebilecek misiniz? Yaklaştırayım. Ne yapalım arkadaşlar? Buldum.
D
Hmm.
E M I
Yapma ya, görecekler.
L E E.
Şimdi yine yazacağım arkadaşlar.
Çabuk ol. beş, dört, üç, iki, harfler.
Tamam. Evet, veriyorum harfleri. B, E, M, E, U, I.
Darcy.
Hayır.
Elif.
Hayır.
Elisa.
Hayır.
W.
Doğru.
<laughs>
Evet. Buyur seyirciler görsün.
Arkadaşlar çok fena bir şey yazacağım. Hayatı sonuna kadar bilemeyecek.
N V A S E R F H H.
Yazdım Elif.
Harfleri ver.
B B A S I R F H H.
O ne be?
E.
Darcy.
E.
Elisa Demily Sasha.
E. E. Hiçbir.
What?
Ne? Ne?
What?
Hayır.
I
<laughs> Hayır.
Ne? Bilemedim. Onun için bana vereceksin. Seyirciler görsün.
Tamam, bu kadar.
Hayır ama ya.
Başka bir şeyler çekeceğiz daha.
Ben istemiyorum arkadaşlar.
Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Tamam tamam hadi hadi.
<laughs> Bir koy yerine. Yoksa video finishtirelim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Unutmayın. Videoda bin like. Bin like ve kalp istiyorum.